Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim nokta com'la sizlere getirmeye devam ediyoruz. Ve biz Gezelim nokta com'u bu hafta çıktığımız masalsı kruz yolculuğumuzda sunuyoruz. Ve ilk haberimiz ise ülkemizin en önemli turizm merkezi Kapadokya'dan geliyor. on beş Temmuz vesilesiyle Kapadokya'daki sıcak hava balonları Türk bayrakları ve posterlerle donatıldı.
Kapadokya'da sıcak hava balonları on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Türk bayrakları ve posterlerle havalandı. UNESCO Dünya Mirasları listesindeki Kapadokya'da sıcak hava balonları on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Türk bayrağı ve pankartlarla gökyüzüne süzüldü. Nevşehir'in Göreme beldesi ile Çavuşin Köyü çevresindeki kalkış alanındaki balonların sepetlerine görevlilerce Türk bayrakları ve posterler asıldı. Bölgedeki bir firma tarafından tasarlanıp üretilen kalp figürlü sıcak hava balonunun sepetine ise üzerinde Şehit Astsubay Ömer Halis Demir'in fotoğrafıyla "Unutmadık, unutturmayacağız" yazılı pankart yerleştirildi.
Masalsı çıktığımız kruz yolculuğumuzda muhteşem manzaralarla birlikte ülkemizden ve dünyadan seyahat haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Şimdiki haberimiz Tekirdağ'dan geliyor. Tekirdağ'da fotoğraf tutkunları için düzenlenen dördüncü Lavanta Festivali görsel bir şölen sundu.
Fotoğraf tutkunları ve seyahatseverlerin yeni gözde mekanları lavanta bahçeleri oldu. Tekirdağ'da düzenlenen dördüncü Lavanta Şenliği ziyaretçilere adeta görsel şölen sundu. Lavanta Şenliği, Süleymanpaşa ilçesinde Tekirdağ Valiliği ile İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü işbirliğinde düzenlendi. Karahisarlı Mahallesi'ndeki bir lavanta tarlasında gerçekleştirilen etkinliğe yüzlerce doğasever katıldı. Halk oyunları gösterisiyle başlayan etkinlikte fotoğraf sanatçıları ve basın mensupları mor lavanta tarlası içinde en güzel fotoğraf karesini yakalamak için birbirleriyle yarıştı. Vatandaşlar da cep telefonu kameralarıyla öz çekim yaparak bu anları kayıt altına aldı.
Ülkemizin mobil müzesi Türkiye turuna çıktı ve şu anda Çanakkale Savaşları'nda yaşanan kahramanlıkları anlatıyor.
Türkiye turuna çıkan Mobil Müze, Çanakkale Savaşları'ndaki kahramanlıkları ve yaşananları ziyaretçilerine anlatmaya devam ediyor. Bir tıra ekli olarak ülkeyi gezen Mobil Müze, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde ziyarete açıldı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nca on beş Temmuz Şehitler Parkı'nın karşısına park edildi. İçinde Çanakkale Savaşları'ndan kalma objelerin, resimlerin, fotoğrafların, Çanakkale askeri heykeliyle videoların gösterildiği ekranların bulunduğu müze, iki gün boyunca Yüksekova'da ziyaretçilerini ağırladı. Vatandaşlar mobil müze tırında yedi vitrinden oluşan tarihi eserleri, savaş eserlerini görme fırsatı buldu.
Şimdiki haberimiz ise Gümüşhane'den geliyor. Serinlemek isteyenlerin adresi Tomara Şelalesi'ne gidiyoruz.
Gümüşhane'nin Şiran ilçesindeki Tomara Şelalesi, kırk ayrı kaynaktan dökülen serin sularıyla yazın serinlemek isteyenlerin rotası haline geldi. Özellikle yaz aylarında artan ziyaretçi sayısıyla dikkat çeken şelale, Türkiye'de ziyaret edilmesi tavsiye edilen on şelaleden biri olarak gösteriliyor. Şelalenin en dikkat çekici özelliği ise sularının dağın ortasındaki kırk ayrı kaynaktan beslenmesi. Bu gözelerden çıkan sular birleşerek görkemli bir şelaleye dönüşüyor ve her mevsim farklı bir güzellik sunuyor. Tesis, son yıllarda yaban keçilerinin şelale kenarına kadar indiği ve insanlara birkaç metre yaklaştığı alanda bulunan yürüyüş parkurları ve piknik alanlarıyla da ziyaretçilere çeşitli aktivite imkanları tanıyor.
Şimdiki haberimiz Kars'tan gelecek. Kars'ta yamaç paraşütü eğitimlerini tamamlayan pilotlar uçuşlarını gerçekleştirdiler.
Kars'ta bir grup adrenalin tutkunu eğitimlerini tamamlayıp yamaç paraşütü uçuşlarına başladı. Yeni yamaç paraşütü pilotları hava sporlarının gelişmesinde gençlere ilham vermeyi ve turizme katkı sunmayı amaçlıyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün girişimiyle Türkiye Hava Sporları Federasyonu tarafından kentteki beş kursiyere yamaç paraşütü eğitimi verildi. Toplamda dört gün eğitim alıp Yahni Dağı ile Üçler Tepesi'nden paraşütleriyle atlayan pilotlar yaşadıkları şehrin güzelliklerini havadan gözlemledi. Akdeniz Havacılık Kulübü FlyTürk ve Türkiye Hava Sporları Federasyonu eğitmeni Yılmaz Verim, davet üzerine Kars'a geldiklerini ve beş kişiye yamaç paraşütü eğitimi verdiklerini söyledi. Tarihi ve doğal güzellikleriyle bilinen şehrin semalarında uçan pilotlar, davet edecekleri sporcularla şehre yeni bir soluk getirmeyi hedefliyor.
Ülkemizde gün geçtikçe mavi bayraklı plajların sayısı artıyor.
Yüksek kalite göstergesi olan mavi bayrağa sahip olan İznik İnciraltı Halk Plajı ve Karacabey Kurşunlu Halk Plajı'nda gerekli kriterlerin yerine getirilmesinin ardından tekrar göndere mavi bayrak çekildi. Büyükşehir Belediyesi, Mudanya, Gemlik ve Karacabey sınırlarındaki yüz on beş kilometre deniz kıyısıyla İznik ve Uluabat'taki yüz altmış iki kilometre göl kıyısında Bursa'nın sahil kenti kimliğini öne çıkarmak için çalışmalar yürütüyor. Su kalitesinden can güvenliğine, engelli erişim imkanlarından temizliğe kadar otuz üç farklı kriter yerine getirildi. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı, İznik İnciraltı Halk Plajı ve Karacabey Kurşunlu Halk Plajı'nı çifte mavi bayrakla tescillemiş oldu.
Ülkemizin en güzel kalelerinden biri Çanakkale Seddülbahir Kalesi ve bu kale düzenlenen Mimarlık Festivali'nde on bir finalist arasında yer aldı.
Çanakkale'deki Seddülbahir Kalesi, dünyanın önde gelen mimari projeleri arasında adından söz ettirmeye devam ediyor. Tarihi kale, Dünya Mimarlık Festivali'nde de tamamlanan kültür yapıları kategorisinde seçilen on bir finalist arasında yerini aldı. Seddülbahir Kalesi, ulusal alanda Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği Peyzaj Mimarları Odası ödüllerinin yanı sıra Architizer A Plus ve Domus gibi uluslararası yarışmalarda da kısa listeye girme başarısını gösterdi. Şimdi de altı sekiz Kasım'da Singapur'da düzenlenecek Dünya Mimarlık Festivali'nde yarışacak. Festivalde altmış sekiz ülkeyi temsil eden yüz kırk jüri üyesi karşısında gerçekleştirilecek proje sunumlarının ardından dünyanın en prestijli mimarlık platformu ödüllerinin kazananları açıklanacak.
Şimdiki haberimiz ise Didim'den gelsin. Aydın'a gidiyoruz. Özellikle Alman ve İngiliz turistler turizmin yoğun geçmesine vesile oluyor.
İngiliz ve Alman turistler, Aydın'ın turistik ilçelerinden Didim'de sezonun daha da hareketli geçmesini sağlıyor. on üç mavi bayraklı plajı, turkuaz rengi koyları ve dünyaca ünlü Altınkum plajının da bulunduğu Didim, deniz, kum, güneş isteyen tatilcileri cezbediyor. Apollon Tapınağı ve Milet Antik Kenti ile de kültür turizminde öne çıkıyor. Geleneksel olarak İngiltere pazarından yoğun ziyaretçi çeken kent, aynı zamanda yaşamlarını burada sürdürmek isteyen çok sayıda İngiliz'e de ev sahipliği yapıyor. Bu yıl yabancı turist sayısının arttığı ilçedeki otellerde İngilizlerin yanı sıra Alman turistlerin de yoğun talebiyle doluluk önemli ölçüde arttı.
Şimdiki haberimiz Düzce'den gelsin. Sıcak havadan bunalanlar soluğu Melen Çayı'nda rafting yapmakta alıyor.
Düzce'de sıcak havadan bunalan macera severler Melen Çayı'nda rafting yaparak serinliyor. Türkiye'nin önemli rafting parkurlarından biri olan Melen Çayı'na gelen macera severler, dokuz Değirmen mevkisindeki tesislerde botlarını çaya indirerek kendilerini suya bırakıyor. Can yeleklerini giyerek botlarını suya indiren turistler yaklaşık on beş kilometrelik parkurda heyecanlı anlar yaşıyor. Melen Çayı'nda yer alan rafting tesisleri zorlu ve keyifli parkuruyla macera severlere ev sahipliği yapıyor. Sıcaktan bunalan vatandaşlar serinliğiyle de öne çıkan bölgede rafting heyecanı yaşıyor.
Şimdiki haberimiz Erciyes'ten gelsin. Erciyes Dağı sadece kış mevsiminde değil, yaz mevsimi geldiğinde de serin hava arayanların ve farklı aktiviteler arayanların adresi olmaya devam ediyor.
İç Anadolu'nun zirvesi olan Erciyes, yaz döneminde gerçekleştirilen zirve tırmanışı, gondol turları, A T V seferleri ve meteor izleme gibi etkinliklerle ziyaretçilerini ağırlıyor. Kış aylarında uluslararası standartlarda ve farklı eğimdeki pistleriyle kayak tutkunlarının uğrak noktalarının başında gelen Erciyes Dağı, yaz döneminde de çok sayıda sosyal etkinliğe ev sahipliği yapıyor. İç Anadolu'nun zirvesi Erciyes Dağı'nı gezmek isteyenler, düzenlenen A T V safari ile doğayı keşfederek iki bin iki yüz rakımda oluşturulan patika yollarda gezebiliyor. Tarifeli zirve tırmanışına katılan doğa severler, adrenalin dolu bir yürüyüşün ardından gün doğumunu Erciyes'in zirvesinde izleme imkanı buluyor. Aynı zamanda geleneksel hale gelen meteor yağmuru izleme etkinliği de gökyüzü meraklılarını Erciyes'te bir araya getiriyor. Ziyaretçiler, gezegen ve takım yıldızı konusunda yapılan bilgilendirmenin ardından teleskoplarla gökyüzünü yakından gözlemleme şansını yakalıyor.
Şimdi sizleri Adana'ya götürüyoruz. Feke Baraj Göleti turizme kazandırılmayı bekliyor.
Adana'da yer alan ve Karadeniz'in doğasını anımsatan Feke Baraj Göleti, sunduğu eşsiz manzarayla turizme kazandırılmayı bekliyor. Yeşilin ve mavinin birleştiği bir atmosfer sunan Feke Baraj Göleti, sahip olduğu manzarasıyla Karadeniz'i andırırken görenleri kendine hayran bırakıyor. Bukalemun ve sincap gibi hayvanların yanı sıra çok sayıda endemik canlı türüne ev sahipliği yapan gölet, fotoğraf tutkunlarının da gözde adresleri arasında yer alıyor.
Şimdiki haberimiz Muş'tan geliyor. Doğal manzaralar sunan Kızılağaç Kanyonu'ndayız.
Muş'un doğal güzellikleri arasında yer alan Kızılağaç Kanyonu, etkileyici kaya oluşumları ve yeşilin binbir tonunu barındıran bitki örtüsüyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Doğa severlerin ve macera tutkunlarının gözde adresleri arasında bulunan kanyon, dik kayalıkların arasından süzülerek iki kilometre akan dere ve doğal güzellikleriyle beğeni topluyor. Kanyon boyunca uzanan patika yollar, doğa tutkunlarına görsel bir şölen sunuyor. Akarsuyun serin suları ise yaz aylarında serinlemek isteyenler için ideal bir seçenek oluşturuyor.
Masalsı kruz yolculuğumuzda harika bir havada devam ediyoruz. Püfür püfür esen rüzgar eşliğinde şimdiki haberim ise Kop Dağı'ndan geliyor. Karadeniz'in en güzel dağlarından biri endemik bitki örtüsüyle dikkat çekiyor.
Doğu Anadolu ile Karadeniz bölgelerini birbirine bağlayan geçit konumundaki iki bin dokuz yüz on sekiz rakımlı Kop Dağı, zengin bitki örtüsü ve endemik türleriyle öne çıkıyor. Yaz aylarında canlanan doğası ve coğrafi yapısıyla ziyaretçilerine farklı güzellikler sunan bölgedeki vadiler, yamaçlar ve göller, bilimsel araştırma yapmak isteyen akademisyenler ve doğaseverlerce sıklıkla ziyaret ediliyor. Bayburt-Erzurum Karayolu'ndaki doğal güzellik, yüz ellisi endemik yaklaşık bin bitki türüne ev sahipliği yapıyor. iki bin on altıda Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce Milli Park ilan edilen bölge, aynı zamanda birçoğu nadir görülen yüz otuz dört tür kelebeği de bünyesinde barındırıyor.
Şimdiki haberimiz Antalya'dan, Düden Şelalesi'nden.
Antalya'nın turistik cazibesi olan Düden Şelalesi, her yıl olduğu gibi bu yazda hem yerli hem de yabancı turistlerin yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Doğal güzellikleri ve eşsiz manzarasıyla ziyaretçilerini büyüleyen doğa harikası, tatilcilerin vazgeçilmez duraklarından biri olarak öne çıkıyor. Düden Şelalesi'nin denizle buluştuğu noktaya gelen turistler, şelalenin etrafında sayısız fotoğraf ve video çekerek bu doğal güzelliği farklı açılardan gözler önüne seriyor. Özellikle yaz aylarında Düden Şelalesi'nin ziyaretçi sayısında belirgin bir yükseliş yaşanıyor. Sıcak havadan bunalan vatandaşlar rotalarını Antalya'nın turizm zenginlikleri arasında önemli bir yer tutan Düden Şelalesi'ne çeviriyor.
Şimdi haydi buyurun Tokat'a gidelim. Almus Baraj Gölü'ne götüreceğiz sizi. Serinlemek isteyenler ve doğayla baş başa kalmak isteyenlerin adresi burası.
Tokat'ın Almus ilçesinde yer alan Tufantepe mevkii, Almus Baraj Gölü manzarası ve yemyeşil ambiyansıyla doğanın tadını çıkarmak isteyenlerin vazgeçilmez durakları arasında yer alıyor. Bölgeye gelen ziyaretçiler, ahşap platformlar üzerinden yapılan yürüyüşlerle doğayla iç içe olmanın keyfini çıkararak hafta sonu tatillerini burada değerlendiriyor. Doğanın tüm güzelliklerine tanıklık eden Tufantepe, eşsiz göl manzarasıyla yerli turistlerin yanı sıra yabancı turistlere de ev sahipliği yapıyor.
Şimdi muhteşem bir doğaya, İzmir Kuş Cenneti'ne gidiyoruz. Flamingolar var burada.
İzmir Kuş Cenneti yavru flamingolar için adeta bir kreş vazifesi görüyor. Mayıs ayında yumurtadan çıkan binlerce flamingo yavrusu farklı ülkelere göç için Kuluçka Adası'nda kanat çırpmayı öğreniyor. Gediz Deltası'ndaki İzmir Kuş Cenneti, flamingoların Türkiye'deki iki üreme sahasından biri olma özelliğine sahip. iki bin on iki yılında oluşturulan altı buçuk dönümlük yapay Kuluçka Adası yaz dönemi yılın en hareketli günlerini geçiriyor. Adada otuz ila otuz iki günlük kuluçka dönemini tamamlayan on beş bin civarındaki yavru, Mayıs'tan itibaren yumurtalarının kabuklarını kırarak dünyaya gözlerini açıyor. Yumurtadan çıktıktan sonra siyah ve füme renklerdeki tüylere sahip olan flamingolar, tuz karidesi olarak da bilinen bir tür eklem bacaklı Artemia salina ile besleniyor. Ailelerinin yanında iki ay geçiren yavrular, üçüncü aydan itibaren uçmayı ve doğada tek başına yaşamayı öğreniyor.
Şimdi Salda Gölü'ne gideceğiz. Bu şahane gölde balon turizmi başladı.
Burdur'un Yeşilova ilçesinde bulunan, Türkiye'nin ve dünyanın sayılı doğal harikaları arasında yer alan Salda Gölü'nde balon turizmi başladı. Türkiye'nin ve dünyanın en berrak göllerinden birisi olan Salda Gölü'nde ilk sıcak hava balonu uçuşu gerçekleştirildi. Göl manzarası eşliğinde on bir sıcak hava balonunun ilk uçuşunun gerçekleştirildiği programa katılanlar, güneşin doğuşuyla birlikte eşsiz Salda Gölü manzarasında unutulmaz bir deneyim yaşadı.
Şimdi Saklıkent Kanyonu'na gidiyoruz. Muğla ve Antalya'ya sınır olan bu kanyonda beş derecelik suyla serinlemek isteyenler harika dakikalar geçiriyor.
Muğla ile Antalya'nın arasında yer alan Saklıkent Kanyonu iki kenti birbirinden ayırıyor. Suyunun beş derece civarında olmasıyla bölgeye gelen ziyaretçilerin beğenisini topluyor. Ziyaretçiler yaklaşık iki yüz metrelik köprüyle Saklıkent Kanyonu'nun girişine ulaşıyor. Eşsiz güzellikteki doğaya can veren beş derecelik akarsuyun atmosferinde bunaltıcı yaz sıcağının etkisi hissedilmiyor. Halat yardımıyla akıntılı sudan geçen turistler dik yamaçlardan oluşan doğal parkuru aşmanın heyecanını yaşıyor. Yaz mevsiminde daha yoğun olan kanyona günlük altı bin ziyaretçi geliyor. Saklıkent Kanyonu'nun yıllar önce bölgede dolaşan bir çoban tarafından keşfedilmesi de buranın saklı bir vaha olduğunu kanıtlar nitelikte.
Şimdi sizleri Hafıza on beş Temmuz Müzesi'ne götürüyoruz.
Türkiye ve dünyadaki darbelerin izleri Hafıza on beş Temmuz Müzesi'nde ziyaretçilere hatırlatılıyor. Darbeye ilişkin birçok görsel ve işitsel çalışmanın yer aldığı mekanda şehit ve gazilere ait çok sayıda özel eşya ile birlikte dünyadaki sömürgecilik ve Türkiye'deki darbelere ilişkin olayları aktaran özel bölümler de bulunuyor. on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişiminin üzerinden sekiz yıl geçerken Hafıza on beş Temmuz Müzesi'nde sergilenen objeler ve videolar o gece yaşanılanları ziyaretçilere hatırlatıyor. Darbe girişiminin üçüncü yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılan ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün Anadolu yakası bölümünde konumlanan müze iki kattan oluşuyor. Müzenin bahçesinde darbe gecesi şehit olan iki yüz elli iki kişi için selvi ağaçları yer alırken, bu ağaçların sıralandığı Şüheda yolunun ardından alana gelen ziyaretçiler önce yirmi dört saat boyunca içinde sela okunan kubbe şeklindeki şehitler makamında dua ediyor.
Ve bir Gezelim nokta com'un daha bu haftalık sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da çıktığımız masalsı kruz yolculuğundaki duraklardan biri İspanya gelecek ekranlara. Valencia ve Barcelona. Dünyayı Geziyorum'da iyi seyirler.